Merhaba arkadaşlar, eski abonelere selam, yeni aboneler hoş geldiniz. Arkadaşlar uzun zamandan beri e, video çekmiyordum. Dedim bir video çekeyim. Niyetim de vardı ama e, nasip. Zaten bir haftada bir çatıya çıkıyorum. Bazı sorunlarımız var. Ondan dolayısı ortam da kötü biliyorsunuz. E, çıktık bir tane çıkar çıkmaz e, karşı tarafta bir tane kuş gördüm. E, pırıltı verdim. Gelmedi. O babam geldi o ara. Oturduk muhabbet ederken tabii inişini çekemedim. Babam yanımda <laughs> diye utandım. E, video çekemedim. Şimdi e, kuş çatıda. Zaten hepi topu benim iki tane kuşum vardı. Biri anne biri baba olarak bir tane yavru aldık uzun zamandan beri. Daha önce de bir benekli almıştım. O öldü. Biliyorsunuz onu. Videolarda var. Şimdi bir tane güzel bir tane erkek bir mavi var. Ee, o büyüdü. Şimdi indirdiğimiz kuşu göstereceğim size. Sarı göz şurada kiremitin üstünde duruyor. Bugün de nedense hep böyle kaçak bolluğu var. Bir tane de şurada bakın uçta bir tane var. Ötüyor orada kendi kendine. Kanatları makaslı. Onun yanında var bir tane de. İki tane dikkatinizi çekmişse. Bakın biri solda, o bizim amcamın kuşu. O başta duran da kaçak. Kuvvetli bir hayvan. Kanatlarının araları makaslı. Ee, bakalım bu gün içerisinde iki tane kaçak kuş indirebileceğiz mi? Şu benim kendi kuşum ortadaki, şu da kaçak olan mavi sarı göz. Kırgın, yem verdim biraz. Hayvan susamış görüyorsunuz. Bakın suya vurmaya çalışıyor. Ona bir su vereyim. Dediğim gibi bugün kaçak günü galiba. O da bize denk geldi. Bir su vereyim. Suyu koydum. Gelsin içsin. Hayvan yanmış. Arkadaşlar kuş güzel bir kuşa benziyor. Sökük de bir hayvan. Böyle bir inerken bir tane patlatıp indi. Tabii hayvan kırgın. Yarın bunu uçurursak ne yapacağı belli olmaz böyle hayvanların. Çünkü kırılmış.
Hayvan biraz kendine gelsin. Hiç ummadığımız bir hareketle yapabilir. Kuş dişi sarı göz. Suyunu içti. Bunu hediye de edebilirim. Haberiniz olsun. Ama uzak yerlere yollayamam. Gebze istasyon civarı olur. Onu da belirteyim. Kuş havadan geldi. Bir eşimize dostumuza soracağız. Bakın o köşede. Bakın. Orada kaşınıyor hayvan. Makaslı. Bakalım bugün indirebileceğiz mi onu? İndirirsek onu da vereceğim. Hediye edeceğim. Benim bu yadigarlar bana yetiyor, artıyor. Zaten ben beş on tane geçtim mi kuş çıldırıyorum. Kafam basmıyor. Bakımı zor oluyor. Bana böyle dört takım kuş olsa yeter arkadaşlar. Güzel kuş, güzel. Sökük. Takır takır oynuyor vallahi, gelip bir tane bir hamle yaptı. Bir dürteyim mi? Giderse ayıp olur şimdi birisinin. Hayvan kırılmış, mahvolmuş. Benim değil arkadaşlar. Kesinlikle benim değil. Kiminse gelsin alsın. Ayrı yuvam var. Oraya atacağım ben bunu şimdi. Şuradaki de çakmaklı. Güzel bir çakmaklı. Güçlü bir hayvan. O şekilde kendini kaldırıp gidebiliyorsa vardır bir şeyler. Bir dürteyim ya şunu. Giderse gitsin, ne yapayım ya. O değil, benim kuş kalkıp gidecek, ondan korkuyorum. Şöyle çatıda gezsin biraz da. Sarı göz.
Bakın orada durdu, uca, uca geldi. Makaslı bir hayvan. Ufak pırıltı verdim ya kuşlara. Hemen yerinden kalktı, dikeldi. Buraya lodoslama inecek gibi geliyor bana. Ötekisi zaten o gittim mi amcamın kuşu orada üç dört gün kalıyor. Otel gibi kullanıyor çatıyı. O oluklardaki taşları yiyor. O şekilde doy- doyuruyor galiba kendini. üç günü var banko. Bayılacak gibi oldum mu geliyor iniyor. Normalde sökük kuş buraya basmıyor. Anlamadım ondan ben bir şey. Ne cins kuşsa. Şu kuşlara biraz yem atayım bakalım. Gelecek mi? Videoyu durduracağım. Arkadaşlar o kuş bayağı duracak gibi orada. İnerse onu da hediye edeceğim arkadaşlar. Ee, güçlü bir hayvan. Kanatları makaslı, çakmaklı. Tabii ki bu gelen kuşları ilk başta yabaniler dolmuş çatıyı sardı bir anda. Bir yem attık. Neyse hayrımıza olsun. Bir şeye vesile olur inşallah. Bakın bu da amcamın kuşu geliyor. Hemen bacağı veriyor. Bakın hadi gel yavrum. Kendi çapında bir şeyler yapıyor gibi gözüküyor ama. O beş katlıya rahat böyle bacağı salıp iniyor. Bizim damda yiyor içiyor. Bizim buraya da inmiyor. O da bir ayrı alem. Bak. Bak. Harekete bak. Hop. O çakmaklı erkek harıl harıl ötüyor kendi kendine deli divaneler gibi. Bak. Kalmış orada, o da kırılmış. Uzun gidiyor ama cacık. Neyse size de bu vesilede bir tane <laughs> uçan kuşumuz var gibi bir şeymiş. Uzun zamandan beri çıkmıyorum. Bakın. Bak. Yaptığı harekete bak. Ha işte.
İşte böyle arkadaşlar. Kuş var, kuş var. Kuş var adamı rezil eder. Kuş var adamı vezir eder. Onun için biz diyoruz ki vezir eden kuşları besleyelim. Onun için çabamız. Ha biz ne uçuruyoruz? Uçuramıyoruz. Hastalıktan kafayı kaldıramadık kuşların. Hep öldü yavrularımız. Nasip olursa uçuracağız. Bakalım. Kuşların içeride yumurtaları var. Soğuyacak. E, yazık günah. Arkadaşlar kuşu hediye edeceğim. Haberiniz olsun. Ama Gebze civarında bir kardeşimize etmeyi tercih ediyorum. Çünkü sağa sola yollama gibi bir şansım yok. Dürüst olmak istiyorum. Ee, beni burada tanıyorlar zaten. İsteyen gelir alır ama ilk başta sahibi. Kimse de yanaşmazsa kuşu ben uçuracağım. İzleteceğim nasıl bir kuş kaçırdığınızı göreceksiniz. Arkadaşlar kanalımıza abone olun. Kanalımız büyüsün, geniş bir aile olalım. Diyeceğim bundan ibarettir. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Ee, beğeni yapın videolarımıza. Bizi hareketlendirin. İyi videolar çekelim. Çünkü izlenmeyince videolar insanın bir şey yapası da gelmiyor. Ondan dolayısı hani uğraşmak istemiyorum. Ne kadar bilgili olursan ol, ne kadar işten anlarsan anla, bir beğeni, bir yükselme olmayınca insanın bir şey yapası gelmiyor. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.